Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda One Piece serisi içerisinde karşımıza çıkabilecek Mystic Zoan meyvelerine göz atacağız. Sizler için hazırlamış olduğum on adet mitolojik canavarı listeme aldım. Her birinin oldukça güzel ve güçlü yetenekleri var. Bu meyveleri seride görür müyüz bilmem ama ben bu videoyu hazırlarken sanki animede varmış gibi heyecanlandığımı söylemek istiyorum. Bu videonun ilk bölümünü izlemeyen arkadaşlarımız izlemek isterlerse şu an sağ üstteki karttan tıklayarak ilk bölüme ulaşabilirler. Videomuza geçmeden önce ise kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yeni videolardan ve güzel içeriklerden haberdar olabilmek ve kaçırmak istemiyorsanız bildirimleri açmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve videonun sonunda görüşlerinizi benimle birlikte paylaşmak için yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Artık yavaştan videomuza geçelim ve hepinize iyi seyirler.
ギアセカンド。
Birinci mistik meyvemiz Komu Komu no Mi model Arachne. Bu meyveyi yiyen kişi mistik örümcek Arachne formuna dönüşebilir. Kullanıcı Arachne formundayken üç farklı zehir çeşidine sahip olur. Birinci zehre maruz kalan düşmanların duyuları geçici olarak körleşir. İkinci zehrine maruz kalan düşmanlar ise şeytan meyvesi yeteneğini geçici olarak kullanamaz hale gelir. Üçüncü zehri ise aslında bir zehir değil, panzehirdir. Diğer tüm zehirleri iyileştirici özelliğe sahiptir. Bu yüzden Arachne meyvesini yiyen kişi bir doktorluk görevi de yapabilir. Melez formunda kullanıcısı yavaşlarken menzilli saldırılar kazanıyor. Böylece zehrini uzak mesafeden kullanabiliyor. Bu formundayken defansif açıdan onu koruyacak ağlar örebilir. Bu ağlar kılıç, silah ve logia türü element saldırılarına karşı bağışıklıdır. Bu ağları koparmanın tek yolu fiziksel güçten geçer. Yani elleriniz ve ağzınız gibi durumlarla ancak ağları kesebilirsiniz. iki. Neko Neko no Mi model Manticore. Bu meyveyi yiyen kişi mistik aslan Manticore'una dönüşür. Derisi elementel saldırılara son derece dayanıklıdır. Güçlü bir zehre sahip, büyük bir akrep kuyruğuna sahiptir. Kullanıcısının derisi oldukça serttir. Yani normal saldırılar doğal olarak işe yaramayacaktır. Yani üstün bir haki seviyesine sahip olmanız gerekir. Kedi özelliklerine sahip olduğu için kullanıcısı yüksek Hız kabiliyetine ve hızlı saldırılara sahip olur. Kuyruğundaki iğneyi ok gibi ateşleyebilecek bir yeteneğe de sahiptir. Kanatları sayesinde uçabilir ve yüksekten saldırılar da yapabilmektedir. üç. Okami Okami Nomi Model Fenrir. Bu meyveyi yiyen kişi mistik kurt Fenrir'e dönüşür. Tanrıları öldürebilecek üstün bir fiziksel güce sahiptir. Bu güç Gleipnir adı verilen zincirler ile kısıtlanmıştır. Kullanıcı meyveyi uyandırabilirse bu zincirlerin etkisinden kurtularak kullanıcı üstün ve durdurulamaz bir güce kısa süreliğine sahip olur. Zincirlerden kurtulduğu için Gleipnir adındaki zincirlere yön vererek düşmanlarını yakalayabilir ve düşmanlarının yeteneklerini, güçlerini kısıtlayabilir. Ağzı ve pençesiyle açtığı yaralar normal yaralardan çok daha uzun sürede iyileşmektedir. dört. Uma Uma Nomi Model Unicorn. Bu meyveyi yiyen kişi Mystic Unicorn'a dönüşür. Boynuzu ile yıldırımları kontrol edebilir. İkinci halinde melez formundayken boynuzunu bir silaha yani mızrağa dönüştürerek güçlü saldırılar yapabilir bu mızrağıyla. Mızrağının şimşekleri yıldırımları kontrol ettiği için etkili bir şekilde yıldırımlarını düşmanların üstüne saldırtabilir. beş. Inu Inu Nomi Model Kerberus. Bu meyveyi yiyen kişi Mystic Kerberus'a dönüşür. Üstün fiziksel güce ve kuyruğunda her şeyi eritebilecek bir zehre sahiptir. Kerberus cehennem ateşlerini kontrol edebilmekte ve vücudunu bu alevlerle kaplayabilmektedir. Cehennem alevlerinin ne kadar sıcak olduğunu bilmiyoruz. Bu yüzden Mera Mera Nomi ve Magu Magu Nomi meyvelerinden çok daha güçlü olduğunu ben düşünüyorum. altı. Tori Tori Nomi Model Harpy. Bu meyveyi yiyen kişi Mystic Harpy'ye dönüşür. Meyve kullanıcısı uçma özelliği kazanır ve tüylerini bir ok gibi kullanabilir. Bu da kendisine menzilli saldırılar için imkan sağlar. İkinci formunda ise kendi tüylerinden özel bir yaya sahip olur. Bu yay ile kendi tüylerini daha güçlü ve daha hızlı bir şekilde ateşleyebilir. Hasar ilk formundan daha da güçlüdür. Bu meyveyi Boku no Hero Academy animesindeki Hawks'un gücüne benzetebilirsiniz. yedi. Hebi Hebi Nomi Model Quetzal. Bu meyveyi yiyen kişi Mystic Quetzal'a dönüşür. Kullanıcısının vücudu tüyle kaplı kanatlı bir yılana dönüşür. Ateş tipi saldırılarına son derece dayanıksızdır. Kanatları sayesinde uçabilen yılan yüksekten saldırılar yapabilir. Ağzından da ateş püskürtebilir. Bu ateş müttefiklerini iyileştirirken düşmanlarına da ateş hasarı verip onları yakar. Yani Marco'nun mavi alevlerine benzetebiliriz Quetzal'ın ateşini. sekiz. Neko Neko Nomi Model Byokko. Bu meyveyi yiyen kişi Mystic Byokko'ya dönüşür. Byokko rüzgar elementini kontrol eder.
Byokko gücü ve cesaretiyle bilinen bir canavardır. Ejderhalar ile çarpışabilecek kadar güçlüdür ve pençeleriyle ejderha pullarını yırtacak güce sahiptir. Bir anka kuşunun alevleriyle kendisini iyileştirdiği gibi havayı kullanarak da kendisini iyileştirebilir. dokuz. Bata Bata Nomi Model Gargiyole. Bu meyveyi yiyen kişi mistik Gargiyole'ye dönüşür. Kullanıcının vücudu tasvir deriyle kaplanarak yüksek güçlü bir savunma kalkanı oluşturur. Bu formundayken kullanıcı yüksek hareket hızı ve üstün refleksler kazanır. Ayrıca jilet gibi keskin pençeleri de vardır. on. Uma Uma Nomi Model Tulpar. Türk mitolojisinden olan bu hayvan gerçekten güzel ve güçlü bir yeteneğe sahip. Kullanıcı üstün bir hıza kavuşur. Ayrıca tulpar hava olaylarına yön verebilmekte. Hani kullanıcı bu formundayken büyük fırtınalar, hortumlar yaratabilmektedir. Hani rüzgar meyvesinin aslında bir farklı versiyonu diyebiliriz. Tabii ki rüzgar meyvesi gibi bir meyve görmedik ama eğer olursa tulparın meyvesi de buna benzer güçte olacak. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekildeydi. Sizler için on tane mitolojik canavarı Japonca isimlerine çevirmeye çalıştım. Umarım da doğru bir şekilde çevirmişimdir. Ve umarım da videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendilerinin yeteneklerine biraz eklemeler yaptık. Bazı yeteneklerini çok çıkardık. Bazı karakterlere, yani bazı meyvelere olabildiğince yetenek yüklemeye çalıştık. Gerçekten hani Tulpar'dır, Pegasus'tur mesela. Onların yeteneği yok. Sadece kanatlı bir at olduğunu biliyoruz ama biz yine de olabildiğince yetenek ekleyip bir şeyler göstermeye çalıştık. Umarım hoşunuza gitmiştir. E, bu videoyu yapmamda yardımcı olan Erkan kardeşime de çok çok teşekkür ediyorum. Kendi sayesinde hem resimleri bulduk hem de güzel bir şekilde yeteneklerini yapmış olduk. Kendisine tekrardan teşekkür ediyorum. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Ee, uzun bir uğraş sonucunda, bayağı bir araştırma sonucunda bu mitolojik canavarları bulduk diyelim. Bu videonun devamı niteliğinde olacak bir video daha gelecek arkadaşlar. Bir on tane daha mitolojik yaratığımız olacak ve bundan sonra bunun da bir habercisi olsun. Bu video ile birlikte bir haberci olsun. Farklı oyunlardaki yaratıkları One Piece evrenine uyarlayarak yeni meyveler türetmeye de çalışacağız Erkan kardeşimle beraber. Bunun da haberini size vereyim. Umarım onu da en kısa sürede birinci bölümünü yayınlamayı başarırız. Bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Ee, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Tekrardan kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlar kısmına yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar.